Ve ilk takipçim için bir tane hediye kazandık arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk uzun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Beni bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki takipçilerim için oyun oynuyorum ve kazandığım hediyeleri onlara gönderiyorum. Bu videoyu uzun formatta çekmeye karar verdim. Aranızdan seçtiğim on kişinin isimlerini bu kağıtlara yazdım ve sırayla çekiyorum. Bu kağıtlarda isminizin yazdığını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki on kişiyi bu videonun yorumlarından seçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk takipçimizi seçiyoruz. Bunu seçtim. Bakıyoruz. İlk takipçimizin adı Feride. Feride demiş ki abone, like, yorum paylaştım, hepsini yaptım. O zaman biz de senin için oynayalım. Arkadaşlar ilk olarak Feride için yüzük makinesini deneyeceğim. Şöyle yüzükleri de size göstereyim. Jetonumuzu atıyoruz ve güzel bir tane yüzük seçiyoruz Feride için. Şu arkadaki yüzük için oynuyorum. Butona basıyoruz. Ve ilk takipçim için bir tane hediye kazandık arkadaşlar. Şöyle aşağıya bırakıyor. Buradan alıyoruz. Evet, Feride'yi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Feride bir tane yüzük kazandı. Feride için bir yüzük kazandığımıza göre şimdi ikinci takipçiyi seçebiliriz. İkinci takipçimi seçiyorum. Evet, ikinci takipçimiz Ali Edits. Abi abone oldum, like attım, oyuncak tutma makinesini yapar mısın? Tabii ki kardeşim, hemen yapalım. Oyuncak tutma makinesine geldik. Jetonumuzu atıyoruz. Ali için güzel bir tane oyuncak seçiyorum. Şöyle şu ayıcık için deneyelim. Butona basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunu da kazanamadım. Şimdi üçüncü takipçimi seçiyorum. Şunu seçtim. Üçüncü takipçimizin adı Zeynoş. Ben aboneyim ve videolarını çok seviyorum. İnşallah ben çıkarım demiş. Zeynep için şimdi güzel bir ayıcık almayı deneyeceğim arkadaşlar. Push the Prize makinesine jetonu atıyoruz. Şuradaki civciv için denemek istiyorum Zeynep'e. Öncelikle arkadaşlar tam olarak hizasını ayarlıyoruz. Ve şu butona bastığımız zaman yukarı çıkmaya başlıyor makine. Basılı tutuyoruz. Bıraktığımız zaman içeriye girmesi gerekiyor. İçeriye girmezse hediyeyi kazanamıyoruz. Maalesef Zeynep için de bir şey kazanamadık. Evet, şimdi dördüncü takipçimizi seçiyorum. Şunu seçtim. Dördüncü takipçimizin adı Ebrar. Benim olma şansım ne kadar? Beyefendi rica etsem benim için de oynar mısınız? Tabii ki de oynarım. Ebrar için Shadow Boy makinesini oynayacağım. Önce jetonumuzu atıyoruz. Hediyeler bu şekilde. Ebrar için yirmi yedi numaradaki bilekliği alabiliriz arkadaşlar. yirmi yedi numara geliyor, yaklaştı. Butona basıyoruz. Biraz geç bastık. Maalesef olmadı. Şimdi beşinci takipçimi seçiyorum. Bunu seçtim. beşinci takipçimizin adı Emire. Abi ne olur aboneyim, on bir için oyna ne olur demiş. on bir numarada güzel bir tane hoparlör var. Hemen onun için oynuyoruz. Şöyle on bir numarayı seçiyorum. Umarım bu sefer kazanırız arkadaşlar. Birinci bölümü tamamladık.
üç tane, iki tane, bir tane kaldı son. Şurada görünüyor lipstikler. Sonuncuyu da sapladık. Üçüncüye geçtik. Vay, iyi ilerledik. dört tane kaldı. üç tane kaldı. Üçüncüde gidiyoruz ve bundan da hediye kazanamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videonun takipçilerini bu videonun yorumlarından seçiyorum. Abone olmayı unutma.